Maşallah.
TL.
Maşallah. Güzel.
Euro abi.
Bayağı
Sezonu çok mu beğendiğin için ya da niye öyle bir şey yaptın?
Yok abi, koleksiyon yapıyorum ben direkt. Şu an 500 skin oldu.
Ha, tamam.
Şu drone üstüne inebilir miyim?
500 skin. Güzelmiş.
Biraz geç düştüm telefona bakacağım diye ya.
Bir şey olmaz abi. Bizimle misin bizimlesin.
Bu kim?
Aha sana vurdum. Arkandan sana vurdum. Şey kıracağım diye. Kasayı kırarken.
Gel şey vereyim. Sende şu yoktur bak gel.
Aldım abi. O ne abi?
Gel gel. Altın bak. Güzel sıkıyor bak bence.
Okey abi. Deneriz.
Onun görevi de var hem.
Okey. Deneriz.
Arkadaşlar yaklaşalım. Onlara da biraz şey basalım.
Recep abi mitikleri görsen var ya bir sürü mitik var.
Şey var. Mitik mi?
Bir sürü mitik.
Okey. Biri var aşağıda.
Fena mitikler gelmiş.
Adam var şurada bir yerde.
Adam değilmiş o ya.
Karaktersiz mi?
Bot bot.
Aa, boss var burada. Ama şurada adam var.
Alalım boss'u. Hep beraberiz.
Bu adam bence.
Önce adamı keselim abi.
Şekrat'ın üstünde adam var. Şurada.
Boss bu. Şunu abi dur işe alayım ben.
Çünkü bu hızlı hareket ediyor bu adam.
Recep abi sen şeyi gördün mü?
Daha yeni girdim. Hiçbir şey göremedim. Burada yanımda.
Öldürdüğün NPC'leri öldürüyorsun ya.
Aa kurşun bitmiş.
Nerede? Aşağıda mı?
NPC'leri öldürünce kiralayabiliyorsun onu. Kendi tarafına çekiyorsun.
Öldürdükten sonra.
Aha. O düşüyor, ölmüyor. Düşüyor.
Bayılıyorlar bu sefer.
Kendi tarafına çekiyorsun.
Şurada bir adam var.
Allah.
Hı hı.
Bak Gazi şunu vursana şeyle. Şunu bitir.
Ha tamam.
Bak. Mysterio ne yapıyor oğlum?
Nereye gitti lan?
Şimdi kendi kullanacak. Asıl Mysterio bu.
Kaç tane boss var burada?
Kendini klonluyor abi bu.
Abi kendi kullan.
Karınca gibi yürüyor ya.
Kaç tane boss var burada ya?
Bunlar kendini çoğaltıyor abi.
Gelin abi şey basın.
Bot geldi. Okey. Biraz alışmam lazım. Aa, yeni.
Ben silahları da beğendim. Güzel silahlar var.
Kime kalkan lazım abi? Gel şey yapalım. Splash yapalım seninle.
Eyvallah.
Tamam.
Tabancayı ben çok beğendim vallahi abi.
Çift tabancayı mı?
Tabanca da güzel.
Bir tane tabanca var ya yeni gelen Deagle benzeri.
Tabanca.
Tek elle kullanıyor.
Ben her şeyi beğendim burada ya.
Aynen abi.
Her şey kötü güzel.
Onu daha göremedim.
Karşıda adamlar var.
Peki.
Bu arada ilk birimizi de aldık yani.
Helal.
Şimdi bir tane daha bin alıyoruz abi.
Hadi bakalım.
Şey pompalı var burada. Mavi.
Dur orada.
Sağ ol abi. Mavi pompalı var.
O var bende. O sendeki çift otomatiğin şeyi var. 1000 mermi harcamalık şeyi var, görevi var.
Oo.
Pardon beyler, kusura bakmayın. Direkt daldırdım.
Yok abi.
Baktım sıkıyor. Hemen sıktım kafasına.
Nereye gidiyorsun lan sen? Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun?
Ha, biz kalabalık girdik değil mi? Ben sandım adamları.
Dörtte girdik.
Evet. Hop, biri sıkıyor bana. Şurada biri var.
Gördüm.
Ama bana başka yerden sıktı sanki ya.
Şuradan çıkıyor abi.
19.
Uzakta biri daha var evet.
Şurada.
26. Kırıldı kalkanı.
Baydım. Asi portakal.
Helal. <laughs>
Portakal. Ölmedi değil mi o portakal?
Gideyim gitmiyor. Düşürdüm birini.
Yok abi.
Tamam, ben gidiyorum yanına.
Ha, arkadaşı var.
Geldim.
Canı bir.
Bu arabayla gelen bizdenmiş Salih.
Benim abi.
Fark ettim.
11 kişi maşallah.
Ne yapıyoruz biz? Daha maçın başındayız.
İyiyiz iyiyiz. Güzeliz. Şuraya bakalım, ben daha hiç gitmedim bu eve. Şurada güzel sandık var.
Doktor Doom'un sandığı o işte abi.
Pompalı isteyen varsa.
Oh, Recep abi ne bıraktın öyle ya sen?
Ama boş, kurşun yok içinde abi.
Vereyim ben. Bende 319 tane var.
Yok, yok. Diğer silah aldım. Diğer silahta var kurşun.
Gel gel. Ben bunu hiç kullanmıyorum.
Kurşun silahı bitince şey yaptım. Sağ ol abi.
<laughs> Bana da pompalı mermisi atar mısın abi?
Pompalı 14 tane var bende ya.
Pompalı çok yok ama atayım biraz.
Bende.
AR mermisi attım ben.
Recep abi senin silahı ben almıştım.
AR almıyorum.
15 tane attım burada pompalı mermisi.
Okey. Ne yapalım?
Eve bir bakalım abi.
Şurada bir loot mu var?
Şu evde bir şey var mı?
Okey. Bende splash var. Kalkan lazım olursa toplanırız.
Okey.
Senin hesap benim de en son bugün sabaha karşı 5000 altınım vardı. Bugün sıfır olmuş.
5000 altının mı vardı?
Evet.
Altınlarda mı gidiyor? Ha, gidiyor değil mi? Tabii ki gidiyor.
Hepsi.
<laughs> Abi her şey gidiyor.
Elektrik kesilmiş, elektrik.
Kedidir kedi.
Kedidir evet. Düşman. Yukarıda bir kasa var sanki.
Bak şurada iki splash daha var.
Aşağıdaymış.
Yerin varsa bakkal Gazi.
Alırım abi. Yukarıda mı?
Hı hı. İkinci katta.
Aldım.
Bu altın kasası buldum. Uzun zamandır ilk defa buldum altın kasası.
Abi burada nasıl çıktı Splash?
Sniper yok değil mi bu sezon, var mı? Ben görmedim. Dikkatimi çekmedi hiç.
Daha gelmedi herhalde.
Gelmedi değil mi?
Daha gelecek olan çok şey var abi.
Gelin alana doğru ilerleyelim.
Iron Man biti de daha eklenmedi. Ne?
Gel abi bir BMW ile gezdireyim seni.
Haydi bakalım. Oo, güzelmiş. Araba, adam var şurada.
Adam var abi.
İndim. Biri gitti.
175 yedi Iron Man, 68 yedi hele.
Tamamdır.
Şu kayan da yedi. 68. Bir de 68 yedi o. 68 bir daha yedi hele.
Helal.
Bu tabanca süper abi.
Ne olsam mı?
Ver hele ya.
15 kişi. Bakkal Gazi burada mısın? Sesin duyulmuyor Bakkal Gazi konuşuyorsan.
Ha bu şey abi annem çağırmış da mikrofonu kapatmıştım.
He, tamam.
Açmayı unutmuşum. Açmayı unutmuşum. Annem çağırmış da konuşurken mikrofonu.
Şurada adam var abi.
Biraz yaklaşıyorum, uzun menzilim yok.
Bende de dürbün yok.
Ben evet, aynı sıkıntı. Kocaman altın tüfengim var ama dürbünü yok. Aha, şeker havadan düştü. Adamlar gitti. Neyse, alana girmiş olduk. Şuraya bakalım. Araç modifiyeleri iyiydi ya.
Yok mu onlar? Kalktı mı?
Onlar yok. Araçlar vardı.
Aynen abi.
Oo, üzüldüm.
Modifiye edilmiş.
Dört araba var. İsterseniz.
Aha. Dörtlü araba oldu. Ha tamam, bu da dörtlü.
Tamam. Nitro da kalk. Burada nitro vardı da gitmiş.
Evet, o çemberler gitti.
Ha, adam var sağda. Sağımızda. Ha, adam değilmiş o ya.
Karaktersiz. Burada şey vardı, ona bakalım mı, almışlar mı? Şurada büyük sandık vardı. Şekilde şurada mıydı o?
Açmışlar onu.
Hmm.
50'li alayım bari abi.
Burada bir yerde olması lazım.
Al bakalım.
Tamam abi.
İçeri doğru gideyim ben ya. Birazcık. Hoppa. Aha.
Sıkıştırdım bizi abi.
Oturduydu araba. Çık aslanım, aslanım benim. Adaya çıkalım mı?
Olabilir.
Fark etmez abi.
Adam var.
Nerede? İşaret.
Burada bir yer aşağıda.
Aşağıda.
65 yedi. Bir de 65.
İndim. Tam kafadan vurmuşum be.
Şekeroğlu yanıma gel. Dış basalım.
50'lik de var bayağı etrafta.
Şurada da var abi arkanda splash.
İsterseniz.
Bende var abi 3 tane 50'lik.
Yer açılsın.
Splash var abi burada da, bunları da al istersen. Splash.
Gelin adaya gidelim. Şurada açıldı.
Tamam.
Yırtık varmış.
Kimse yok gibi de.
Evet, tek biz. Ben açıyorum, siz etrafı lootlayın.
Ben şu yüksekte durmaya çalışıyorum. Çıkamadım bir türlü tepeye.
Şeker sen dur madem orada, ben bir modifiye yapmaya gideceğim aşağıya. Benden son 10 kişi kaldı ha.
War Machine yumruğu verdi abi alırsanız.
Bakalım ne varmış.
İki tane var. Bir tane var. Bir tane var.
Bak kanka şu güzel bak.
Alandayız.
Şu var machine.
O ne?
Savaş şeyi. Savaş makinesi.
Savaş makinesi.
Abi sağ tıka basınca füze atıyor. Sol tıka basınca normal sıkıyor.
Bak dene burada biraz bir. Sol sağ tuşu farklı.
Oo.
Bir de mermi şey atıyor. Normal mermi de atıyor.
Sol tıkla normal mermi.
Beyler bir takım kaldı ha. Aslında 3 takım.
Beleş aldık.
Biri mi geldi?
3 takım var. Harbiden win alacağız ha. 3 takım var. 5 kişi var. Aha. 7 3 kişi kaldı.
Biri mi geliyor?
Adada duraraktan win alıyoruz.
Hadi bakalım. Şu anda aşağıda 2'ye 1 bir takım savaşıyor. Ya da geziyorlar işte, neyse.
Aynı anda öldürseler birbirlerine bin alıyoruz.
Ben biraz çatıdayım.
Sinema tarafı boş. Gelen giden yok. Göründüğü kadarıyla. Ben bu taraftan bakayım. Herkes bir tarafı alsın. Ben sinema tarafını aldım.
Tekrar bir splash daha var. Tamam.
Nerede bunlar ya?
Birazdan çatıya inip de tepemizden vurmasınlar. Ben çatıya çıkayım da.
Yapmazlar herhalde ya.
Salih aşağı indi. Salih aşağı indi.
Tamam.
Dolaşıyorum abi öyle.
Tamam. Ölme ama bakalım.
Yırtağa giren benim abi.
Tamam.
Ben biraz deneme yapıyorum silahla. Evet. Bu iyiymiş. Bunu denerim.
Trench'te olabilirler mi?
Adam
Canlandırdılar abi.
Adam ben
kaldırdılar ha.
10 kişi oldu.
onu diyeceğim.
Oo, 3 kişi kaldırmışlar.
Adam kandırırlar. Uf.
Aha bu kötü oldu bu.
Tek kişi diğer takım arkadaşlarını kaldırdı.
Adam komple.
Evet.
Hepsi nitro noktasında abi herhalde.
Evet. Ne tarafta? Alan şu tarafta.
Yani bu taraflarda olabilir diye düşünüyorum ben adamları.
Nitro noktasında bir takım var abi madalyonlu.
Evet.
Şey yapmamız lazım birazdan. Trampolinle
Tramplen.
veyahut da uçarak kaçarak bir şey yapmamız lazım.
Aa kalkan var. İsteyen varsa.
Oh, atladım.
Bende var.
Alana gidiyorum abi.
Tramplen neredeydi? Trampleni kaybettim ya.
Şu tarafta. Tren.
Nereye gideriz?
Bir araba var.
Bir yer belirleyin, oraya gidelim.
Araba oradan gidiyor.
Şurada dolu. Şurada bir kişi var.
Gördüm.
Beni görmedi. 68. Bir daha 68. Bir daha 68. Kalkan kırıldı onun.
Geliyorum geliyorum.
Biri daha geldi.
Öldü o kaçan.
O da bu da düştü.
Helal. Al 50 attım.
O adam tepede, Nitro'nun çatısında.
Öldü o. Biri öldü. War Machine öldü. 112'ye düşün.
Geliyorum hemen. Biri madalyonlu.
Nerede? Kim tutuyor?
Şuna ben 112 buldum.
O biri arkadan mı sıkıyor?
Adam tam şu köşede. Hatta da 67 114.
Yanımda birisi var.
Sen neredesin? Senin renk ne?
Ben gittim Recep abi yardıma.
Tamam orası sizde.
Bu öldü bu.
Alan
67 yedi o bir daha.
Aa,
Biri daha var arkamda. Veya
Geldim geldim geldim.
o da öldü, öldü. O da öldü.
Güzel.
son iki kişi.
Alanı kollayın.
Alana doğru gidin abi.
Son iki kişi.
Evet. Onda biri alandan geliyor sanki. Arkamızdan geliyor nitroyla.
Evet.
Madalyonla.
Alana girip bekle, mecbur alana girecek o.
Biri bir yere sıkıyor.
Biri tam benim önümde açıktaydı.
Evet şurada.
Atladım biri. Atlamamış.
Şurada.
Arkadan mı geliyor bakkal Gazi?
Yok abi şu karşıda.
Dengeli dengeli. Ben de gittim.
Ben de geliyorum.
Ben de geldim. Hep beraber.
Sakin. İki kişi var.
Uf.
Win.
Helal abi, elinize sağlık.
Helal.
Güzel oldu.
Elinize sağlık.
Sizin de. Bir bakalım.